Selam dostlarım, umarım keyifler yerindedir. Profilimde iki önceki açılımda, yani üstünde 331 yazan videoyu izleyen arkadaşlara bir açılım, biraz konuşma yapmak istiyorum. Şimdi o dönem yaşanan baş ağrısı, kasvetli havanın sebebini çözdüm. O video içerisinde iki tane varlıktan bahsetmiştik. Başmelek İsrafil ve Başmelek Azrail enerjisinden bahsetmiştik. İkisi de karanlık işlerle uğraşan başmelekler, biliyorsunuz zaten. Büyü açılımında çıktıkları için ben acaba o kartları temsil eden kötü varlıklar mı var diye düşündüm. Çünkü kara bulut çöker gibi dolunay zamanı üstümüze böyle bir ağırlık çökmüştü. Sanki böyle hayatın bir anlamı kalmamış gibi düşüncelere sokuyordu. O dönem neye odaklandıysan onun senin için korkutucu ve endişeli olmasına yol açan bir etki bırakıyordu bu varlıklar. Bu varlıkların gerçekten de Başmelek İsrafil ve Başmelek Azrail olduğunu anladım. Ve ben bu uyanışı yaşadığım zaman zaten baş ağrım gitti. Eğer hala baş ağrısı çeken arkadaşlar varsa muhtemelen bu uyanışı siz de yaşadıktan sonra geçecektir sizde de. Şimdi Başmelek İsrafil ve Başmelek Azrail bizlere bunları yaşatırken aslında amaçları bize eziyet çektirmek değildi. Onların çalışma tarzını görebilmemiz için öncelikle bize sıkıntı yaratan kişilere gittikleri zaman o kişinin hayatına nasıl etki yaratıyor olduklarını bize gösterdiler, bize yaşattılar. Ve sizler bu varlıklar tarafından, bu iki baş melek tarafından korunuyorsunuz dostlarım. Ben buradan şunu anlıyorum. Eğer bu iki baş melek bu şekilde bir tarz içindeyse ve sana bunu göstermek için, gücünü, tarzını göstermek için bunları yaşattılarsa tepelerine çöktükleri kişilerin başı çok kötü belada olmalı. Hani hem fiziksel zarar hem de psikolojik eziyet yaşıyor olmalılar. Ve hani bu deneyim sonrasında gerçekten karmanın vuku bulmakta olduğunu da göreceksin diye düşünüyorum. Destenin altında Başmelek Azrail çıktı. Başmelek Azrail'in bir mesajı var. 2.38'i gördüm. Hiç beklemiyordum bu kadar sihirli şeyler olacağını. Of.
Senin o her şeye güvenmeye açık, merhametli kalbin, yarım yamalak tekliflerle yorulmaya başladı, yorulmakta. Yeterince yoruldu artık. Bundan sonra sana yarım teklifle gelen kişilere bile bulaşacağım diyor bence. Burada Başmelek Mikail'in katkısı olmadığını görüyoruz. Başmelek Mikail'den bağımsız şekilde bir karar mekanizması yürütüyor. Evet, kendi ayaklarının üzerine durarak. Yani çeşitli çevrende sana yardımcı olmaya çalışan ilahi varlıkları tanıdıkça gücün ortaya çıkıyor. Onlardan uzaklaştıkça, onları hissetmeye çalışmadıkça, onların tarzı hakkında kendince çıkarımlar yapmaya çalışmadıkça, onların sana olan sevgisini ve sana kendilerini göstermeye çalışmalarını göz ardı ettikçe kötü etkileniyorsun. Bayağı bir süredir sadece Başmelek Mikail odaklı ve ona şükranlarımızı sunarak süreçler geçirdik. Sanki Başmelek Mikail biraz daha geriye çekildi. Başmelek Azrail ve İsrafil'e daha yakın bir süreç götüreceğiz gibi. Şimdi burada Başmelek Mikail meleklerin atası olduğu için yani öyle kabul ediliyor. Yani Rabbimin yarattığı ilk melek olarak kabul ediliyor tüm dinlerde. Hani dinsel anlamdan bakmıyorum ama böyle bir bu varlıkların olduğunu biliyoruz, deneyimliyoruz çoğumuzdan. Şimdi <clears throat> Başmelek Mikail her zaman Rabbimin ışığını yansıtan bir başmelek. Ancak diğer melekler zalimlik dozajını abartabiliyorlar. Hani onlardan yardım isteyeceğin zaman, korunma isteyeceğin zaman hani bu senin sorumluluğun altında. Başmelek İsrafil'den özellikle korunma istediğin zaman Başmelek Mikail'in adaletli yaklaşımı orada olmayabilir. Başmelek İsrafil daha yargılayıcı bir taraftadır. Hani sen saçma bir yaşantı içinde olsan da sen ondan korunma istediğin için o seni her türlü kararına göre koruyacaktır. Ve seni varmak istediğin yoldan çıkartmaya çalışan kişilere de çökecektir. Yani burada niyetle ilgili bir şey var. Zaten gelen ilk kartta niyet ve kararlılıktır.
Başmelek Azrail'in bize hayat yolumuzla ilgili sunmak istediği bir teklif olduğunu görüyoruz. Bu teklifle ilgili detay alabilir miyiz? Şimdi bazı konularda sabretmek ve beklemek sıkıntı yaratıyor diyor. Yani bir şeyleri çok fazla bekledin diyor. Beklentilerin karşılanmadı. Yani karşına çok fazla sayıda seni suistimal etmeye çalışan insan çıktı. Hak ettiğin değeri göremedin diyor. Hani bu zamana kadar alman gereken <clears throat> öğretileri aldın. Ama bir yolun ortasında durup beraber şuna bakmalıyız. Yani mesela hayatıma giren ana saçma sapan insana bakıyorum. Neden hayatıma girdi? Bu şeyleri ben neden öğrenmek durumunda kaldım? Yani onunla etkileşime girdikçe benim toksik yanlarım çok ortaya çıktı. Ben normalde toksik bir insan değilim ama bu kişiyle bir arada olduğum zaman çok toksik yanlarım tetikleniyor dediğiniz çoğu kişinin böyle bir etkileşim yaşadığı en az birisi vardır. Şimdi burada şunu görmeni istiyorum. Sadece o kişiye karşı toksiklik yapıyorsun değil mi? Ya da çok az sayıdaki kişilere. Sen aslında bu kişilerin yanında kendini çok güvende hissediyorsun. Belki uzun süredir tanıyorsun. Belki gerçekten gönülden sevmişliğin var. Belki bir ruh bağınız var. Belki değil. Öyle olduğu için zaten orada rahatça sen gölge taraflarını ortaya çıkartabiliyorsun. O kişi belki uzun süredir seni tanıdığı ve gözlemlediği için senin kendin de kendince yaptığın şeytani davranışları yeni tanıdığın insanlara göstermeyerek ve kendini de tekrar düşünmeyerek halının altına süpürüyorsun ama o kişi görüyor. Yani toksik olarak seni görmüş olduğu için zaten rahatlıkla toksiklik yapmaya devam ediyorsun. Ve aslında zamanda sevmiş olduğun kişiye, yani hala seviyor olduğun için, yani sen hani gönlü geniş bir insansın ya, sana kim ne yaparsa yapsın sevmeyi bırakmıyorsun. Sadece uzaktan sevmeye devam ediyorsun. Çünkü sevginin karşılıklı olmasının şart olmadığını biliyorsun. Hani en çok kendini seven ama çevreyi de sevmeyi bilen insanlar bu şekildedir. Şimdi burada şu dinamikte şuna dikkat çekmek istiyorum. Karşı taraftaki kişiye Yaptığın nefret dolu davranışlar var aslında. Yani senin toksiklik diyerek yumuşattığın davranışlar var. O sana zarar verdikçe sen ona zarar veriyorsun. O sana zarar verdikçe sen ona zarar veriyorsun. Yaptığın hareket yeterince zarar vermiyor olabilir diye de rahatlıkla daha da zararlı hareketler yapıyor olabilirsin. Senin aslında burada yetiştirildiğin süreç içerisinde maruz kaldığın ilgisizliğin, kimi zaman nefretin, hani anne babadır, insandır yani bir şeye sinirlenirler, sinirini senden çıkarır çocukken belki çok küçük yaşta böyle bir hani nefret duyulduğunu hissettin kendinden. O nefretle yetişmiş insanlar hani aşkını komple nefretle anlatır ya, hani toplumun ailenin çocuğu sevdiğini varsaymasından öte gelen çocuğun aileden gördüğü enerjiyi, duyguyu sevgi zannetmesine yol açıyor. Genel olarak aileden o sevgiyi görememiş insanlar sevgiyle nefreti birbirine karıştırıp sevgisini nefretle ifade eder sürekli. Sen de bu kişiyle bir noktada meçleşiyorsun. Senin aslında ona yaptığın davranışların bir kısmı çocukluğunda gördüğün nefretten kaynaklanıyor. Sevgiyle nefreti karıştırdığın bazı anlar yaşıyorsun orada. Bazı davranışlarını bilmeden yapıyorsun. Yani ona zarar vereceğini bilmeden yapıyorsun. Yani sen de karşındakileri düşünmeden egonu tatmin etmek için yaptığın şeytani hareketler olduğunu fark etmelisin. Bir süredir sürekli bekleme modunda olmanın, bir süredir karşına çıkan herkesin gereken ilgiyi göstermemesinin altında bu yatıyor. Bu tutukluğu yaşamasaydın bu farkındalığa ulaşamazdın. Hani belki çok eski bir dinamik bu. Eskiden yaptığınız çok toksikçe davranışları artık toksiklik yaptım diye tatlı bir hale getirmek yerine şeytanlık yaptığım davranışlarım vardı. Onların bedelini ödedim yani. Böyle bakman gerekiyor. Bu bedel yani temizlendi mi şu anda? Oh çok şükür. Yani kader çarkı gelmedi ama dünya kartı döngülerin tamamlanmasıdır. Bir döngüyü tamamlamış bulunuyorsun. Hani burada mağdur psikolojisine girmeden kime ne yaşattığını fark ediyorsun. Kendindeki ufak tefek narsistlik kırıntılarını fark ediyorsun.
Bir şeyleri istediğin gibi oldurma çabandan dolayı süreçleri sekteye uğrattığını görüyorsun. Şimdi senin bu tarz bir huyun var. Yani egonu tatmin etme ihtiyacı duyduğun anlar yaşanıyor sıkça. O yüzden hani baş melek Azrail'i <clears throat> anmak ya da çağırmak ya da yardım istemek konusunda gerçekten egolarına kapılıp kapılmadığına dikkat etmen lazım. O gücü suistimal edersen sana çöker çünkü. Bu çok özel bir güçtür. Onların ulaşması ve bu şekilde bizlere kendilerini tanıtması. Ha bir de şey var yani aslında baş melekleri ya da melekleri ben artık beraber çalışmak istemiyorum diye yardımlarını reddetmen de bir çözüm getirmeyecektir. Çünkü zaten onlar Rabbimin görevlendirdiği melekler, yani görevlerini yapıyorlar. Ve sevgiden, saf sevgiden ibaret varlıklar. Ama yaptıkları bazı eylemler kişilere bir şey öğretmek amaçlı olabilir. O yüzden acımasızca görülebilir. Sessiz meditasyon yapman güzel olabilir. Bu baş meleklerin sana bir mesajı olabilir. Şimdi o büyü mevzusuyla ilgili bir konuşma geçiyor. Empati kurabilen, telepatik yetenekleri olan, kalbiyle düşünen kişilerle düşünce okuyabilen, enerji okuyabilen, insanların aurasını okuyabilen kişilerle istedikleri şey yaptırabilmek için büyüye başvuran kişiler arasında bir kavga, dövüş, bir yarıştırma var. Rekabet var. Azize ve büyücünün rekabeti var. Aslında anlaşabilseler, o rekabeti bırakabilseler çok uyumlu, ruh eşi denebilecek uyumlulukta bir birliktelik yaşanabilir. Yani dostane de olabilir. Şimdi bu zamana kadar ki yaşanan çekişmelerin, yani enerjisel boyutta yaşanan çekişmelerin belli bir noktaya geldiğini görüyoruz. 15.43'ü gördüm. Hani sana böyle biraz sendeki toksikliği tetikleyen diyeceğim gene. Çünkü sen de şeytanlık görmeden şeytanlığını da göstermeyen bir kişi olduğunu düşünüyorum.
Sende o gölge yanlarını tetikleyen kişinin aslında onu tetiklemesi senin kendinde farkındalık yaşaman için çok güzel bir şey. Yani ben yıldız tozuyum, ben seçilmiş kişiyim diye de gezmemek lazım. Burada şöyle bir şey var. Senin bu çekişmeyi yaşadığın kişi biraz kendiyle yüzleşiyor bence. Başmelek İsrafil sanki onu uyandırmaya çalışıyor gibi. Hani çok fazla bu konu hakkında düşünceye kafasına koyuyor olabilir. Of, hani hayat şartları zorluyor olabilir Başmelek İsrafil bu kişinin. Hani sende yarattığı şeyi anlaması için ve o hareketlere neden girdiğini anlayıp belki kendini çözümleyebilmesi için. Çok umutsuz bir vaka değil bence bu kişi. Bu enerjiyi alıyorum. Hani belki bir daha hayatına almak istemiyor olabilirsin ama zaten bu kişiyle döngünüz bitmiş. Yani artık sizin kendi versiyonlarınızdan yapmanız gereken çıkarımlar var. Of, bu kişi belli etmese de hani senden nefret etmeye tutularak geçirdiği çok zaman olmuş ve o zamanlarda vakit kaybı yaşamış. Yani çok içine atarak, paylaşmayarak geçirdiği sıkıntılı süreçler olmuş. Çok imparator geliyor. Yani bu kararsızlık, hani adım atsam mı atmasam mı? Birden çok kişiyle konuşarak hangi birine adım atsam soru işaretlerinden dolayı ruhsal boşluğa düşmüş. Artık hiçbir şey onu kesmemeye başlamış. Artık onun beklemeye geçtiğini ve karşılaştığı kişilerden umduğu ilgiyi göremediğini anlıyoruz. Senin o yaşadığın dönemki şeyleri şimdi o kişi yaşamaya başlıyor artık. Kılıç Kralı duygusal anlamda çok mesafelidir. Mantığını duygularının önünde tutar.
Senin onun hayatında olman onu çok şifalandırıyordu. Sen çok güçlü bir şifacısın. Senin onun hayatında olman onu çok şifalandırıyordu. Sen çok güçlü bir şifacısın. Yani bu kişi senin yanında olduğu zaman geleceğiyle ilgili bir şeyler belirsiz olsa bile sanki her şey yolunda gidecekmiş gibi bir rahatlık hissediyordu. Sen ona şifa veriyordun. Bu kişi normalde paranoya problemi yaşayan bir kişi. Yani gizemli durumlarda çok kurma eğilimi olan bir kişi ve sen artık onun hayatında olmadığın için çok düşünceler düşünceleri doğuruyor ve çok sırtına yük ediyor senin artık hayatında olmaman durumu. Oo. Yani bu kişi kendince bir strateji yapmış. Yani seninle olmazsa da başkasıyla olur. O da beni öyle rahatlatır. Yani bana ilgi gösteren birini bulsam bana yeter diye düşünerek biraz böyle zihnini rahatlatmak için mantıken bir karar vermiş. Kalbini dinleseydi seni tercih ederdi. O yüzden Kılıç Kralı geliyor. Yani zihniyle düşünerek başka birisiyle bir şey kurmuş. Ve burada bu kişiyi seçmesi itibariyle karmasını vuku bulduğunu görüyoruz. Yani bu kişiyle kurduğu şeyden dolayı zaman kaybı yaşadığını düşünüyor. Dostlarım, bu kişi hani kendini keşfettiği bir dönem geçiriyor. Bu yaşadığı karmik sıkıntıdan ötürü. Hani mantığıyla devam etmenin ona çok zarar verdiğini görüyor. Bu karşı tarafla ilgili ne sıkıntı var onu öğrenebilir miyiz? Karşı taraf sanki bu kişiyi çok sinirlendiriyor, sinir ediyor. Kanını kaynatıyor sinirden. Tam böyle pain in the ass olmuş bu kişi, yani baş belası olmuş gibi gözüküyor.
Yani bu kişinin ilgisi kaçmış ve açıkçası seninle olan süreçlerde niye öyle davrandığını biraz anlama sürecini yaşadığını görüyoruz. Hani kalbimi dinlemeliydim. Yani dilediğim adımı atmalıyım yani artık. Yani öyle sadece dilek tutup bekleyip hani stratejik bekle bekle bekle. Şu pozisyonda strateji kurup yanıma da birini koyup böyle olmuyor yani. Yani baş melek çöküyor yani. Yanlış karar verdiğini oradan anlıyor artık. O kadar çok hakkına girdiği süreçler geçirmiş ki başına gelen mevzular üstünden anlıyor doğru bir hareket yapıp yapmadığını. 22.32'yi gördüm. Şimdi seni ne bekliyor önümüzdeki günlerde? Aşıklar kartı ve kılıç beşlisi. Şimdi bir teklif gelecek gibi gözüküyor. Hani kararlılık üzerine konuştuk. Aşıklar kartı kararlılık anlamına gelir. Hani burada ben şey görüyorum, yani kılıç beşlisiyle aşıkların gelmesi çok entrikalı, yine toksikliklerinizi canlandırabilecek böyle baharatlı bir adım atacak gibi. Ortalığı biraz birbirine karıştırma durumu olabilir. Arkadaşımın bu durumlardan ne öğrenmesi gerekiyor? Ne bekliyor arkadaşım bu konuda? Sınırını iyi çizmen gerekiyor. Her ne olursa olsun, yani sevgi dolu bir yaklaşım görsen de bu işin önü çok kapalı gözüküyor. Çünkü bu kişinin genel yapısı bu yani. Zihnini kalbinin ötesinde tutup her şeyi mantığa dayandırma ve kontrol edemediği şeyler üzerine de çok kurup paranoya yapıp <clears throat> o paranoyasının ardından da toksik davranışlara giren bir yapısı var. Bu yapısının böyle olduğunu biliyorsun. Böyle umursamaz davranarak terbiye etmeye çalışması olabilir. Ya da seni zamanında umursamamış olabilir. Yani çok kaotik bir enerji geliyor. Sınırını koyman gerektiğini görüyorum. Bu sanki son sınav gibi. Yani o son sınavlardan birine yaklaş. Para onlusu geldi. Wow, İmparatoriçe ve Azize yan yana geldi. Çok güzel.
Evet, bu şu anda senin bu kişinin sana gelişi itibariyle hani ikna olup bu kişiden etkilenme ihtimalin yüksek gözüküyor. Eğer bu sınavı geçmeyi başarırsan ve bu sınav sürecinde Başmelek İsrafil ve Başmelek Azrail'den yardım istersen bu süreci çok güzel bir şekilde götürebilirsin ve istediğin aile kurma deneyimini de daha erken bir vakte çekebilirsin. Bu kişiyle imtihanını tamamlaman gerekiyor. Evet, kadersel döngünü değiştirebilmen için bir fırsat sunulduğunu görüyoruz. Yani bu kişinin senin önünü kapatmaya çalıştığını unutma sadece. Hani senin kendi davranışlarını neden yaptığını çözümlemen o kişiyle aranı düzelteceğin, düzeltmen gerektiği anlamına gelmiyor. Oo, yani bunun hani bu kart çıkar mı diye merak ettim ve çıktığına şaşırdım. Hani kendisini uygun gördüğü zamanda adım attığında olayı çok güzel çözebileceğini zannediyor bu kişi. <clears throat> Ama şunu bilmiyor ki şu Hürrem Sultan'ın Cardi B Hürrem Sultan'ın şeyinden alıntı yapmış ya. Ben satranç oynamam, yıkar geçerim mi ne? <laughs> Sende tam öyle bir durum var bence. Okey, son bir mesaj var mı? İkisi de dileklerin kabul olmasıdır. Dilediğin şeylerin kabul olmasını Başmelek Mikail engelliyor bazen. Çünkü seni çok koruyor. Bazı istediğin şeylerle yanlış yerleri dürtüyorsun. Frekansın yüksek olduğu için birine karşı kötü konuştuğunda arkasından mesela <clears throat> ona büyü etkisi yaratabilirsin. Ya da mesela çok para istiyorsun, başkasının hakkına girmiş olacaksın, belki farkında değilsin. Bu tarz negatif etki yaratabilecek dileklerin kabul olmuyor. Yani Başmelek Mikail seni aslında çok koruduğu için, çok sahip çıktığı için, bir büyücü enerjisine dönüşmemen için yani. <clears throat> Dileklerin gerçekleşmesi için